Sonunda ödevlerimi bitirdim ya. Biraz uyuyayım burada.
Zeynep ne yapıyorsun? Sen kitabını okudun mu?
Okudum.
Bakayım nerede kitabın?
Şurada.
Aferin sana, okumaya devam et, tamam. Damla ödevlerini yaptı mı?
Yaptı.
Nerede şu an?
Orada uyuyor.
Bakayım. Aa, Damla uyumuş, evet. Evet, Damla uyumuş. Tam siz de, de da, Damla Zeynep de ödevini yapsın, oku kitabını.
Ama diyor da.
Sen de evinle oyna, tamam.
Hayır ona.
Tamam anneciğim. Uyan uyan, ne uyuyorsun sen?
Anne uyudu, ödevlerimi yaptı.
Tam ödevlerini yaptın ama şu evin haline bak, evi niye toplamıyorsun?
Ee, toplamıştı.
Kardeşlerine yemek verdin mi?
Verdi.
Bak kardeşin ağlıyor, niye ona bakmıyorsun?
Ama buna bakabilirler.
Hayır, onlar bakamazlar, sen bakacaksın.
Ama neden? Ben bak.
Onlar küçükler. Onlar...
Ama Zeynep okula gidiyor. Devran bakamaz ama Zeynep bakabiliyor.
Söz bana cevap verme. Ben ne diyorsam öyle olacak. Tamam. Hadi şu an şimdi kalk, iş yap hadi. Hadi hadi hadi. Hadi iş yap.
Hadi.
Hadi iş yaptırın ona.
Hadi.
Çabuk iş yapsın değil mi?
Anne.
Efendim anneciğim.
Mama diyor. E, mama diyor diyor. Ne diyor?
Evet anneciğim, aynen öyle. Hadi hadi, neredesin sen Damla?
Ama değil ama. Buradayım.
Çabuk iş yap. Allah Allah. Sabahtan akşama kadar uyuyorsun, yeter ha.
Ya.
Allah Allah. Aferin sana. Hadi topla topla topla.
Anne.
İyice düzelsin. Sen, sen gel yanımda otur anneciğim. Ya sen iş yapma, tamam.
He.
Sen iş yapma. Zeynep sen de iş yapma anneciğim.
Kalk sen de yardım etsene bana ya. Ne, ne yapıyorsun orada?
Ne oluyor orada?
Size dedim bana yardım edebilir misin?
Hayır efendim, edemez. O küçüktür. O ders çalışıyor. Sen derslerini çalış. Sen iş yapacaksın. Tamam. Hadi sen dersini çalış anneciğim. Sen, sen çabuk çabuk. Çabuk topla oraları. Git bana bir bardak su getir çabuk.
Tamam.
Çabuk çabuk. Damla nerede kaldın Damla ya? Çabuk gelsene.
Buradayım, buradayım getirdim.
Eyvah, ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Sakar mısın sen ya? Şuranın her yeri batırdın sen. Şimdi çabuk o bardağı oraya bırak ve orayı temizleyeceksin. Çabuk çabuk çabuk.
No, no, no.
Tamam, bez getireceğim.
No, no.
Çabuk.
Peçete getir.
Çabuk sil. Çabuk çabuk çabuk. Eyvah eyvah, ne yaptın sen böyle? Ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Bir bardak su istedik yani. Bir bardak su istedik.
Ama Zeynep de getirebilirdi. Zeynep dökse sana kızmaz.
Ben senden istedim de hayır. Tabii ki ben Zeynep'e kızmam ama ben sana kızarım.
Niye?
Öyle. Cevap veriyorsun, cevap verme verme.
Anne.
Kim döktü anneciğim?
Ee, ya. Dedi, dedi, ada dedi.
Devran yardım etsene bana.
Hayır. De Devran yardım etmeyecek değil mi anneciğim? Gel. Gel yanıma.
Ben ama çok yoruldum ben.
Ba, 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 ba.
Çabuk topla çabuk.
Bak.
Suyum nerede? Hem bir kere senden su istedim. Getir dökme dedim.
Sana yeni bir tane getireceğim.
Getireceksin tabii. Çabuk ol.
Bu kez Devran getirsin.
Hayır, ben senden istedim değil mi Devran? İşim bitmedi mi? Hadi hadi bekliyorum ya.
Ama çok döküldü.
Dökmeseydin o kadar ya. Ya bakar mı?
Baba gitti. Baba gitti.
Bak.
Temizle. Çabuk temizle.
Temizliyorum.
Bak, bak.
Bağırmana gerek yok.
Temizle.
Hemen senin ablanım bana bağıramaz.
Neler oluyor orada?
Ve bana bağırıyor.
Bye.
Hak ediyorsun sen.
Temizledim. Duvarlara getir.
Hadi Damla.
Tamam.
Hadi gel.
Ay gel.
Getirdin.
Evet.
Temiz mi değil mi? Bardağı iyice temizledin değil mi? Bulaşıkları yıkadın. Mutfağı güzelce toparladın mı? Tamam.
Anne ödevimi bitirdim.
Al Devran su iç annem. Aferin prensesime bakayım.
Koy, koy, koy.
Aferin, okudun mu?
How koy. How koy, bam. How koy, bam, bam.
Ne oldu? Neden ayakta duruyorsun? Otur orada. Bir şey lazım olursa sana söylerim. Hem burada yerde çöp var. Bak koltuğun altında poşet var yerde. Kaldır. Sen niye oturuyorsun?
Sen neden otur?
Öylesine dedim otur. Bir şey kal bırakma yerde.
Anne ama biraz da sen de yapsan çok iyi anneydin. Neden kötü oldu?
Anne.
Sen bana nasıl kötü dersin?
Anne.
Sen çok iyi biriydin.
Anne.
Hadi hadi şimdi git ekmek getir.
Aa, para ver. Hani Devran gitsin ya.
Devran mı?
Ya da Zeynep.
Hayır, ben onları gönderemem. Ben Devran'ımı gönderemem. Zeynep'imi gönderemem.
Aa, e, karanlık olmuş. Ben nasıl gideceğim?
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz sana, git. Git iki tane ekmek al gel hadi. Çabuk. Çabuk. Şu kız da gitti bakkala bir ekmek alacaktı ya. Bir ekmek alacaktı ya. Nerede kaldı ya? Üf. Kapı açıldı galiba, geldi mi? Tamam, ekmekleri mutfağa bırak. Sonra yemek hazırla. Çabuk gel. Geldin mi?
Evet.
Tamam. Şimdi Devran e, karnı ağrıyormuş. Onun sırtına masaj yap.
Ama çok yoruldum ben.
Ne yorulması ya?
Ha, ellerim çok ağrıyor.
Çabuk. Çabuk onun sırtına masaj yap hadi. Hadi hadi aferin. Hadi.
Anne.
Efendim anneciğim. Karnın mı ağrıyor anneciğim?
Tamam
Tamam anneciğim, şimdi masaj yaptı ya, şimdi geçecek. Tamam, yeter yeter yeter, çocuğumu canını acıtıyorsun, yeter. Yeter. Bu ne surat? Acıktın mı?
Evet.
Al.
Bu su bana acıktı.
Tamam, al bir bardak su iç, yeterdir o sana. Ne oluyor orada?
Ya.
Ya ne oluyor orada? Aa, ne yaptın sen? Ne oldu anneciğim? Ne oldu sana?
Ablam beni yere attı.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ben sana demedim karışmayacaksın onlara.
O da beni dövüyorlardı.
Hayır, sen rahat durmuyorsun. Ben biliyorum sen rahat durmuyorsun.
Merhaba.
Eyvah, ne yaptın sen? Niye karışıyorsun onlara ya? Devran, anneciğim kalk. Kalk, ben ona çok büyük bir ceza vereceğim. Geç oraya. Geç oraya. Devran sen gel buraya anneciğim. Geç oraya. Tek ayak üzerinde duracaksın. Orada bir saat boyunca böyle duracaksın. Niye? Hayır öyle değil. Dur. Ellerini kaldır. Kaldır, böyle duracaksın. Buraya doğru dön. Hadi. Tek ayak üzerinde ayaklarını iyice kaldır. Peteğe yaslanma.
Çok zor.
Zor değil değil. Onları iterken iyiydi.
Anne sen onlara ceza vermen gerekiyor.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Ne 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 ama atı yere yürüdü mü?
Seni mi dövüyor?
Ha?
Ben ona ceza verdim, görüyorsun.
Bak yürü.
Rahat dur, rahat. O ne?
Yeri değiştiriyorum.
Zıplayıp duruyorsun.
Aa dizi.
Damla, Damla.
Anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Ben kötü bir tane rüya gördüm. Sen, sen Devran ve Zeynep'e çok iyi davranıyordun.
Hay, ne oldu?
Bana kızıyordun.
Ya ne diyorsun sen bir tanem ya? Öyle bir şey olur mu ya?
Sen bana kızıyordun.
Hayır, öyle bir şey asla olamaz. Niye böyle bir rüya gördün ki?
Ben yere su döktüm, sen bana kızdın. Döktüm, sen bana kızdın.
Öyle bir şey olamaz bir tanem. Sen benim her şeyimsin. Sen benim güzel kızımsın. Anneciğim benim. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım? Ben size kızar mıyım? Sen de Zeynep de Devran da Evin de benim için aynısınız. Siz benim evlatlarımsınız.
Sen e, de
Benim canım, canımdan bir parçasınız ya. Ben size öyle kötü davranır mıyım?
davranmazsın.
Evet, ben size hiç kötü davranmıyor muyum anneciğim? Öyle bir rüya niye gördün ki? Çok yoruldu, yoruldun ya. Yorgundun, okuldan döndün geldin. O yüzden öyle bir rüya gördün herhalde.
Bir de Zeynep, Zeynep onlar beni dövüyordu. Sen, sen bana, sen sana ben dövüyordum onları. Sen bana orada ceza verdin.
Yok, öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Ben sizi çok seviyorum. Hepinizi eşit şekilde seviyorum. Geçin ablanızın yanına bakayım. Bak. Onlar da seni çok seviyor değil mi anneciğim? Sen de git ablanın yanına. Devran da seni çok seviyor. Evin de seni çok seviyor. Bak. Arkadaşlar, bu tamamen hayal ürünüydü.
Kanalım, evet, kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Çocuklara hiçbir zaman kötü davranılmaz.
Evet.
Ee, çocukları çok seviyoruz. Onlar bizim canımızdır. Canımızdan bir parçadır. Bu tamamen hayal ürünüdür.
Evet.
Gerçek değil. Sadece bir oyun oynadık.
Oyun.
Evet.
Rüya aleminde rüya görürsek.
Ya fark, fark ettiyseniz ben gülüyordum bir yerlerde.
Ay dedi diye.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.